Parapoli'den herkese merhabalar. Bugün ilk defa Mevlüt Soysal'sız bir program çekiyoruz. Geçen en son programımızda Mevlüt de bahsetmişti. Yeni kitabı yayınlandı. Onun yoğunluğu, kendi işlerinin yoğunluğu, benim de zaman zaman kendi işlerimin yoğunluğunda zaman yönetimi konusunda sıkıntılarımız oldu ve açıkçası dedik ki çok da uzak mesafelerde izleyenleri Parapoli'siz bırakmayalım ve hem Parapoli'yi geniş, farklı görüşleri açabilmek hem de daha sık yayınlayabilmek adına farklı misafirler almaya karar verdik. Mevlüt Soysal, Yusuf Dilaver Parapoli'ye devam edecek. Sık sık karşınızda olacağız ama bu arada iş yoğunluğumuzun olduğu zamanlarda farklı sektörlerden, farklı uzmanlarla Parapoli'ye devam edeceğiz. Bugün bir ilk o anlamda. Çok kıymetli bir arkadaşımla, meslektaşımla bu hafta Parapoli'de sizinle birlikteyiz. Doktor Sinan Şahin bugün bizimle. Kendisi benim yıllarca birlikte bankacılık yaptım. Eski bir bankacı ve şu anda da öğretim görevlisi olarak öğrencilerine para, banka ve finans dersleri veriyor. Bugün bizi kırmadı. İstanbul'dan buraya Parapoli'yi çekmeye geldi. Kendisine çok teşekkür ederim. Üstad hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de bu güzel davet için çok teşekkür ediyorum. Uzun zamandır İzmit'e gelmiyordum. Bu vesileyle İzmit'i görmüş oldum, gelmiş oldum. Burada olmaktan da çok mutluyum.
Evet, gerçi soğuk ve yağmurlu bir e, İzmit günü ama <laughs> teşekkür ederiz, sağ olun.
Sizin sıcaklığınız var. <laughs>
Ee, şimdi tabii e, hep ben işin e, sizin gibi öğretim görevli tarafı değil, reel sektör tarafına geçtim emekli olduktan sonra ve bu yıl benim e, çalıştığım alanda e, reel sektör tarafında en çok konuşulan konulardan bir tanesi finansmana erişim sorunu. Yani bankaların kredi verme konusundaki iştahsızlığı ve çoğu zaman çok e, ciddi şikayetler yükseldi kamuoyunda. Özellikle işverenler tarafından, oda başkanları tarafından. E, biz hep onlar tarafından daha çok dinledik. Bankacılık sektörü biraz daha ketum bir sektör. Çok fazla göremiyoruz. Evet, zaman zaman bazı genel müdürler çıkıyorlar ve e, açıklamalar yapıyorlar ama e, çok ciddi anlamda reel sektörün ağırlığı var bu konuda. Siz de ben takip ediyorum hem kendi alanınız ama hem de yazılarınızda e, takip ettiğim kadarıyla e, bu dönemde Üstad bankaları bir değerlendirdiniz. Kısaca belki bankacılık sektörü iki bin yirmi dört nasıl geçirdi rakamlarla ve sizin değerlendirmelerinizi aldıktan sonra bu Programın sonunda da bakarız neden gerçekten veremediler, vermek istediler de kredileri imkanları mı yoktu? Bunların nedenlerini biraz tartışmak istiyorum. Ama ilk önce sizden bir iki bin yirmi dörtte bugüne kadar bankacılık sektörü nasıl bir performans gösterdi? Rakamlar ne diyor? Biraz onları dinlemek isteriz.
Evet. E, sektör hakkında kısa bir bilgi e, vereyim. Aslında doğası gereği bankacılık sektörü, bankacılar biraz daha böyle sır saklayan, çok rahat konuşamayan bir grubu oluştururlar.
E, bankalar kanunda <laughs> zaten onun, evet, evet.
E, aynen, aynen. Aksi durumda e, çeşitli kısıtlamalarla, yaptırımlarla da karşı karşıya kalacaklardır. Tabii şimdi biz iki bin yirmi dört yılının bu ilk üç çeyreğindeki bankacılık sektöründeki gelişmelere baktığımızda iki bin yirmi üç yirmi bir yılında başlayan e, sıkılaştırmanın sektörü de artık yavaş yavaş etkisi altına aldığını açık bir şekilde sektör rakamlarında bunun yansıdığını görüyoruz. E, iki bin içinde bulunduğumuz yılın ilk dokuz ayında enflasyon yüzde elli civarında gerçekleşti. Ama B D D K'nın yayınladığı bankacılık sektörü rakamlarına baktığımızda e, sektörün yüzde otuz civarında aktiflerinde bir büyüme olduğunu, kredilerdeki büyümenin de yüzde yirmi sekiz olduğunu görüyoruz. Enflasyonla karşılaştırdığımızda aslında hem bankacılık sektörünün varlıklarının hem de bankacılık sektörünün kullandırdığı kredilerin reel anlamda azaldığı aşikar.
Küçüldü değil mi? Yani bayağı, bayağı evet.
Evet, bu küçülmüş oluyor. Peki bu neden küçüldü? Aslında bir de biraz da ona bakmak lazım. Biz sıkı para politikası uygulamaya başladığımızda bu politika uygulaması faizin yükseltilmesinde biraz e, gecikmeli davrandı, davrandık. Fa-, faizlerde evet, ne olurdu?
Evet, o çok, o çok tartışılıyor. Bir kere de yapsalardı mıydı yoksa bu kadar kademeli olması diye.
Evet. Evet.
Siz o zaman bankacılık sektöründe gecikmeli olmasının biraz sonuçları oldu deme, diyorsun, görüyorsun.
E, e, gecikmeli olması bankacılık sektörünün etkisini de geciktirdi.
Anladım.
Diğer yandan bankacılık sektöründeki etkisinin kredilerdeki etkisinin gecikmesiyle beraber bir başka para politikası aracı daha devreye girdi. O da kredilerdeki hem Türk lirası kredilerdeki hem de yabancı para kredilerdeki aylık büyüme hızını kısıtladı Merkez Bankası. Bunu ve kısıtlamayı daha da güçlendirdi. Böyle olunca bankaların e, kredi verme kapasitesinde de ciddi bir azalma ortaya çıktı ki bunu e, şeyde de görüyoruz. Bankaların aktiflerinde kredilerin payı son beş yıllık dönemde yüzde altmışlardan yüzde ellilere doğru çekilmiş oldu. Her ay bankalar Türk lirası kredileri yüzde iki civarında arttırabiliyorlar. Ama şu anda faiz oranlarının yüzde altmış olduğunu, aylık yüzde beş civarında, hatta dört diyelim, dört olduğunu düşündüğümüzde normalde bankaların yüzde iki büyümeyle mevcut kredilerini bir miktarda kısmaları da gerekiyor. Bu da sektörde kredi, e, hacminin reel anlamda daralmasına sebep oldu. Aslında bankalar yani doğaları gereği para toplayıp bunun karşılığında da kredi veren kurumlar ve bundan kar ediyorlar. Kredi vermek isterler aslında.
Ana, ana faaliyetleri o yani.
Evet, evet.
Aslında çok tabii çok değişti, çok farklı enstrümanlar, araçlar, aracılık e, gelirleri, fonksiyonları var ama temel olarak bankacılık baktığınızda para toplamak ve arada bir marjla onu satmak.
Fonksiyonu, evet. Evet.
Aslında bankalar buradan para kazandığı için bunu yapmak isterler ama sizin söylediğiniz gibi sıkılaştırılmış para politikası sadece faiz yönüyle değil, e, makro ihtiyati bazı tedbirlerle, o çerçevede verilen bazı kararlarla daraltıldı.
Evet. Evet.
Bu yüzde iki. Hatta siz bir ara beni aramıştınız üstad bu çalışmaları yaparken. Ya sen reel sektördesin, bu yüzde ikinin etkisini görüyor musun diye. Ben sene başında size ya daha orada değiliz, hani daha çok görmüyoruz demiştim ama siz de haklı çıktınız.
Evet.
Sonra çok ciddi anlamda tabii yıl ilerledikçe enflasyondaki gelişmelere de bağlı olarak oradaki e, olay e, ciddi anlamda e, reel sektörü hırpaladı. Bir de o arada tabii imkanı olanlar döviz kredi kullanmayı, ki döviz kredisinin zannediyorum verilerde vardır ilk zamanla artması.
Evet. Evet, ona da değinelim.
Temmuz ayında da o kısıtı ikiden bir buçuğa falan indirdiler galiba, değil mi?
Evet, evet. Tabii şöyle oldu. Şimdi sektörde Türk lirası faiz oranları hızlı bir şekilde yükselince, altmışlara e, varınca, hatta altmışın üzerine çıkınca firmalar da Türk lirası kredi kullanmak yerine dövizdeki istikrarlı gidişin çok az değer, Türk lirasının çok kısıtlı değer kaybını da göz önünde bulundurarak yabancı para kredi kullanmaya tercih ettiler. Yabancı para kredi kullandırması, kullanılması bir yandan firmalar açısından avantajlıydı. Faiz oranı düşüktü. Kurlar yükselmiyordu. Türk lirası karşısında çok daha ciddi bir ucuz bir kredi imkanı oldu. Diğer taraftan bankalarda döviz mevduata çok çok düşük faiz oranı verdiklerinden onlar da döviz kredisi kullanmayı tercih, kullandırmayı tercih ettiler. Karlılık orada daha fazlaydı. Zaten bunu gören Merkez Bankası da daha sonra döviz kredilerindeki aylık büyüme hızını daha da düşürdü. Bu şekilde kısıtlamaya çalıştı sistemi. Ve baktığımızda yıl başında yüzde otuz iki olan yabancı para kredilerin payı Eylül ayı sonu itibariyle yüzde otuz yediye çıktı.
Evet.
Aslında K K M döneminde kur riskini Merkez Bankası üzerine almıştı, kamu üzerine almıştı. Şimdi de kur riski aslında kamudan özel sektöre doğru geçmeye başlamış oldu.
Evet, özel sektörün net döviz pozisyonunun tarihsel olarak en yüksek noktaya eriştiği söyleniyor.
Evet. Evet.
Rakam olarak yüz kırk milyar doların üzerine çıkmış durumda. Tabii bu da ileriki dönemde bir risk unsuru olarak bir yere not edilmeli galiba.
E tabii şimdi bu kurlar böyle istikrarlı e, gidince, hep böyle olacağı düşününce e, sektörde de, reel sektörde bir rehavete sebep olabiliyor. Bunu daha evvelce, evvelden de yaşamıştık.
Evet.
Yani nasıl olsa kurlar yükselmiyor. Ben yüzde altı ile yedi ile bilemedin sekiz ile döviz kullanayım. Döviz kredisi kullanayım. Bu, bu dönemi bu şekilde atlatayım deniyor. Ama kurlarda önümüzdeki dönemde bir hareketlenme olursa tabii bunun yaşatacağı bir kur riski de var.
Aynen.
Tabii bunun bir de şu farklı bir yönü var. Türkiye'de döviz kredisini kullanmak da belli kısıtlara tabi. Ya ihracatçı olacaksınız ya da belli bir milatta tarihinde on beş milyon doların üzerinde kredi borcunuz olması lazım. Bunlar kullanabiliyorlar. Böyle olunca da KOBİ tarafının Ko-, e, Y P cinsinden kredi kullandır-, kullanmada biraz daha güçlük yaşadığı açık bir şekilde hissediliyor.
Tabii.
Zaten KOBİ kredi rakamlarına da baktığımızda da reel anlamda KOBİ kredilerinde de ciddi bir daralma olduğunu görüyoruz yılbaşından bu yana.
Ha, o da, o da önemli. Üstad, peki şimdi tabii bu kısıtlayıcı önlemler, makro ihtiyati tedbirler, bu biz bir tanesi işte sınırdan bahsettik ama zorunlu karşılıklarla ilgili de çok ciddi menkul kıymet tesisi vesairesi. Onlar da son zamanlarda biraz gevşemeler olmakla birlikte tabii yıl içerisinde etkili oldu ama asıl şunu da duyuyoruz e, bazı patronlardan, yani genel müdürlerden bir kısmından.
Evet.
Çok değil ama öz kaynak karlılığı. Yani şimdi bankalar çok kar ediyor, çok kar ediyor diyorlar ya.
Evet. Evet, evet.
Oradan bakıldığında durum nasıl acaba?
Evet, evet. Ya şimdi aslında nominal <laughs> rakamlara bakıldığında, e, bankalar yüksek kar ediyorlar gözüküyor. Ama aslında nominal rakamlardan ziyade bizim öz kaynaklara bakmamız lazım. Yani öz kaynak karlılığı bu sektörün nasıl? Öz kaynak karlılığı enflasyon üzerinde seyrediyorsa bu sektör bir değer yaratıyor, e, kendini büyütüyor diyebiliriz. Ama öz kaynak karlılığı enflasyonun altında oldu mu aslında bu sektör kar etmiyor anlamına geliyor. Rakamlara bakalım. E, iki bin yirmi üç bu enflasyon, iki bin yirmi bir enflasyonun yükselmeye başladığı tarihten bu yana bankacılık sektörünün öz kaynak karlılığı belirgin bir şekilde enflasyon oranının altında seyrediyor. Bu da demek ki
Aslında kabul edilebilir ve sürdürülebilir karlılık anlamında da çok ciddi bankacılık sektörü sıkıntılı.
bir sıkıntı var.
Evet.
Aslında bu bazen tek tük duyuyoruz bunu, bankacıların dile getirdiğini duyuyoruz ama böyle bir ciddi boyutta bir dillendirme de olmadı.
Onun sebebi ne biliyor musun Üstad?
Ne?
Biraz yani benim kendi nacizane kamu sektörünün, kamu bankalarının iki bin yirmi bir yılında başlayarak biraz kredi kullanımı konusunda daha ellerinin rahat olup daha rahat kredi verebilip sektördeki paylarını da arttırmış olmasından dolayı genel baskıyı, genel tepkileri azaltmasına yardımcı oldu. Bankalar da bunu çok dile getirmek istemediler.
Evet, evet.
Biraz sanki öyle bir gerçeklikte var gibi geliyor ama ya bunu ben e, şey Recep Bey Garanti Bankası'nın genel müdürüyken birkaç kere dillendirdi.
Yani kamu bankaları bir tampon gibi oldu. O evet, ben bir ondan duydum zaten.
O, o ayrıldı zaten.
Başka kimseden duymadım.
Şimdi gerçi Denizbank Genel Müdürü olarak döndü kendisi ama çok dillendirilmedi gerçekten.
Evet, evet. Evet, evet.
O da enteresan. E, ama onlar dillendirilmese de yukarıda, yani yabancı sermayeli bankalar için patronlar bu konuyu çok iyi bildikleri için e, fazla onları yormayın ya da kamuoyunda bunu çok dillendirmeyin mi dediler. Ben de enteresan geldi ama Bir yandan da haklı değil mi?
Belki de.
Yani siz bir işletmesiniz, bankalarda bir işletme, kar amaçlı çalışan, sermaye koyuyorlar ve koyduğu sermaye enflasyon karşısında eriyor aslında.
Eriyor.
Öz kaynaklardaki gelişim onu gösteriyor.
Evet. Aynen onu gösteriyor. Şimdi bankaların bir öz tutturmaları gereken bir öz sermaye rasyosu var. Bu rasyo aynı zamanda da bankaların kullandırabilecekleri kredileri doğrudan doğruya öz kaynaklarına bağlıyor. on iki olması lazım. on iki olması demek bankaların işte sekiz ile on civarında bir çarpanla çalışması anlamına geliyor. Bankaların öz kaynakları enflasyon kadar artmadığında önümüzdeki dönemde kullandırabilecekleri kredilerin de enflasyon kadar artamaması sonucu doğuracak.
Abi bir de yani bunun önümüzdeki döneme de etkisi bu yönüyle önemli o zaman.
Aynen önemli. Zaten şu son birkaç aydır bankaların öz kaynaklarını enflasyon karşısında arttıramamaları sebebiyle uzun vadeli sermaye benzeri borçlanmaya yöneldiklerini görüyoruz. Tabii bu bir çare, bu bir çare ama bu kredilerin faiz oranları da yüzde sekiz ile yüzde on arasında, yüzde on bir arasında değişiyor.
Evet.
Yani yüksek maliyetli bir e, kredi bunlar. Ve diğer taraftan da Basel üç ile yapılan son e, değişikliklerle beraber artık bankalardan bu tip borçlanma yoluyla sermaye bulmadan ziyade gerçek öz kaynak karlılığıyla veya ödenmiş sermayeyle sermaye bulması isteniyor. Yani bunun etkisi de azalıyor artık gitgide.
Ya tabii bir de söylediğiniz gibi maliyetler yükseliyorsa onu o kaynaklarla kullandıracağı kredilerin de maliyetleri yükseliyor demektir.
Kesinlikle.
E, bir de öyle e, çarpan etkisi var bunun. E, yani kredi büyüklükleri nasıl oldu üstad? Yani e, kredi büyümesiyle birlikte e, kredi kalitesinde, aktif kalitesindeki değişimden de hani enteresan bir şekilde reel sektör çok hızlı, işte kongortatolar gördük, e, çek yazılmaları e, arttı denildi geçmişe e, bakılarak. Ama bunun bankacılık aktif kalitesindeki etkisi ne oldu acaba?
Aslında bank, Türk bankacılık sektörünün en başarılı olduğu alan aktif kalitesinin korunması, yönetilmesi. Takipteki kredi rasyosu hala son derece düşük düzeyde, bir nokta altıdan bir nokta yediye çıktı ki takipteki krediler için bu çok çok düşük bir rakam, çok başarılı. Tabii bu iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç döneminde uygulanan bu çok düşük faiz politikası, yani reel anlamda negatif faiz politikası o dönemde reel sektörü destekledi.
Evet.
Yani onlar bir miktar likidite tamponu da yaratmış oldular, yani bir kenara koymuş oldular. Bu faizler hızla yükselip ekonomi daraldığında reel sektördeki bozulmayı da engelledi. Ama tabii bu da biraz da zamana bağlı. Yani bu sıkı para politikasının süresi uzadıkça bunun olumsuz etkileri yaşanmaya devam edecek.
Gerçi son zamanlarda biraz zannediyorum tüketici kredilerinde ve kredi kartlarında var.
Aynen. Evet.
Onları da zaten aslında bu yıl başından itibaren ben genel müdürlerinin, sektör genel müdürlerinin çoğunun beklediğini de görüyorum. Ama hala yönetebilir seviyede olması E, iyi bir, bir şey. Peki Üstad, e, tamam.
Bir şey ekleyeyim. Şimdi konu, e, e, bireysel kredilerdeki ve kredi kartlarındaki takip rasyosu bankalar açısından yönetebilir seviyede de bireyler açısından yönetilebilir seviyede mi o tartışılır. Çünkü içinde bulunduğumuz sene kredi kartı, ta-, bireysel kredi kartı takibi üç katına çıktı. Yani çok ciddi bir rakam, ciddi bir büyüme. Takip rasyosu da, e, geçtiğimiz seneyle mukayese ettiğimizde, e, hemen onu da söyleyeyim. Kredi, bireysel kredilerdeki takip rasyosu da e, yüzde bir nokta otuz birden iki nokta yetmiş dörde çıktı. Yani iki katına çıktı. dokuz ay içerisinde.
Evet, ama hala kabul edilebilir değerlerde de.
Yani bu trend böyle devam. Evet, aynen.
Bir de tabii şimdi belki bir, bir başka pro- artık bundan sonrası programları alacağız inşallah belli zamanlarda da.
İnşallah.
Ee, biliyorsunuz Merkez Bankası Finansal İstikrar Raporu'nu koydu. Orada enteresan olan hane halklarının hem gelişmekte olan ülkelere göre hem de gelişmiş ülkelere göre ciddi anlamda düşük olması.
Evet. Evet.
Ama o tabii başka bir tartışma konusu. Sizinle onu da konuşuruz. Bu gelir dağılımı, bu kredi kartları işte yüzde en zengin yüzde onu yirmiyi etkiliyor mu, etkilemiyor mu, onlar kullanıyor mu, kullanılmıyor tartışmaların arasında konuşuruz.
Tabii, tabii.
Peki bütün bu görünen bu tablo içerisinde siz iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreği, ilk yarısında e, bankacılık sektörünün e, kredi büyümesi vesairesi konusunda ne öngörüyorsunuz, ne olur? E, enflasyonun gidişatına da bakarak beklentiniz nedir?
E, şimdi kamuoyunda şu andaki beklenti Aralık ayında, Aralık ayında olmasa bile Ocak ayında artık faizlerde böyle Merkez Bankası'nın bir indirime gideceği yönünde bir beklenti var. Kuşkusuz faizlerde bir indirim olursa önce Merkez Bankası'nın e, politika faizine, daha sonra da bankaların kredi faizlerinde ki bankaların şu anda uzun vadeli mevduata e, önerdikleri faizlerde de ciddi düşüş olduğunu görüyoruz. E, önümüzdeki dönemde kredi faizleri de düşecek. Bu düşüş kuşkusuz reel sektörün kredi kullanımına yansıyacak. Ama tabii burada bu Merkez Bankası'nın bu makro ihtiyati tedbiri olarak yüzde ikilik sınır ve yüzde bir buçukluk sınır devam ederse bu kredilerdeki artışı yine engelleyecek. Benim duyduğum kadarıyla Merkez Bankası'nın önümüzdeki sene Haziran ayına kadar bu kısıtları devam ettirme niyetinde olduğu duyuluyor.
Evet, öyle bir konuşuyor. Genelde beklenti ikinci yarısından sonra biraz gevşetilecek anlamında.
Evet, evet, evet.
O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Yani bir altı ayda reel sektör için zorlu geçecek, finansmana erişim imkanları zorlu olacak gibi görünüyor.
Sanki öyle gibi duruyor yani önümüzdeki altı ay. Ha şu da var, yani kredilerin faiz oranı bu kadar yüksekken böyle yüzde ikilik bir sınır getirmeye ekle ne kadar çok ihtiyaç var mı? Aslında bu da tartışılabilir. Şimdi bu yüzde ikilik sınır da e, ihracat kredileri, tarım kredileri, e, esnaf kredileri bunun dışında kalıyor ve yatırım kredileri. Ya şimdi yatırım zaten yüzde elli yüzde altmışlık bir faiz oranında yatırım yapmayı kimse düşünmüyor.
Evet.
E, esnaf kredileri zaten sınırlı. E, ihracat kredileri de yeterince benim gördüğüm kadarıyla piyasayı de, destekleyemiyor. Yani bu sınırın Kaldırılması veya biraz yükseltilmesi konusu tekrar bir değerlendirilebilir diye ben düşünüyorum.
Siz bayağı bir reel sektör dostusunuz. Çünkü o ilk konuştuğumuzda, hani sene başında bu konuşmaları yaptığımızda da o sınıra dikkat çekmiştiniz.
Evet, evet.
E, hakikaten e, zorladı. E, tabii e, çok konuşacak şey var. Önümüzdeki dönem olursa imkanımız makro e, e, politikaları da konuşabiliriz e, sizinle ama e, bugün için e, söylediğiniz bütün değerlendirmeler çok e, değerli. Bir de reel sektör tarafından hani bankaların hep e, kredi verme konusunda e, kendilerinden bir iştahsızlık olduğunu düşünüyor ama bunun bir altyapısı ve bir çerçevesi var.
Tabii, tabii.
En son şunu sorabilir miyim Üstad? Onunla da kapatalım.
Evet.
Bu enflasyon muhasebesini iki bin yirmi beşte bankalar yine uygulamayacak.
Evet.
Onun sebebi ve nedenleri konusunda çok kısa da ondan da bahsedersek.
Evet. Evet. Şimdi bir tabii bir taraftan reel sektör dostu olalım, bir taraftan da yani yiğidi hakkında vermek lazım. Şimdi enflasyon muhasebesinin amacı şu: bilançoları enflasyon karşısında gerçeğe daha uygun göstermek. Ya bu reel sektörün bilançosunu gerçek olarak göstermek doğru bir karar. Ama bankacılık sektörünün bilançosunu da gerçeğe uygun şekilde göstermemiz lazım. Eğer gerçeğe uygun göstermezsek bankalar reel anlamda elde edemedikleri, yaratamadıkları bir kar üzerinden vergi vermek zorunda kalacaklar.
Aslında dönüşte öz kaynaklarını azaltıyor. Öz kaynaklarını azalttığı zaman kredi imkanlarını da oradan sınırlamış oluyor.
E, aynen öyle. Evet.
Ama tabii maliye politikası açısından onlardan en çok vergi veren kesim baktığınız zaman önemli.
Evet.
E, o denge nasıl olacak? Ama zaten yabancılar herhalde kendi raporlamalarını yaparken
Tabii onlar yurt dışına, yabancı bankalar yurt dışı raporlamalarında enflasyon muhasebesine göre raporlamayı yapıyorlar. Ama şimdi e, bankaların ödeyecekleri vergi düşecek diye enflasyon muhasebesinden yıl başında enflasyon muhasebesine geçeceğimizi duyurmuşken yılın sonunda tekrar geçmeyeceğiz diye bir açıklama yapmak gerçekten kafaları karıştırıcı oldu. E, ben yine aynı kanaatteyim. Geçen sene de bu kanaatteydim. Reel sektöre enflasyon muhasebesi uygulanıyorsa bunun bankacılık sektörüne de uygulanması lazım. Bankacılık sektörü de gerçek bilançosunu, enflasyona göre düzeltilmiş bilançosunu yayınlaması lazım.
seneye enflasyon muhasebesi <laughs> olur mu olmaz mı bilemiyoruz ama bu sene artık tabii e, kararlar verildi, yapılmayacak. E, çok teşekkür ediyoruz Üstad. E, çok keyifli bir sohbet oldu. E, çok aydınlatıcı bir sohbet oldu. Ama bundan sonra sizi artık Parapoli'nin belli sürelerde düzenli konuşmacısı ve misafiri olarak bekliyoruz. Çok farklı konular olacağına eminim iki bin yirmi beşte.
Biz sizi bırakmayacağız, onu söyleyeyim.
E, çok teşekkür ediyorum ben de. Güzel bir e, vesile oldu benim için de. Şimdi üniversitede ders vermek, öğrencilere ders anlatmakla bu çok farklı bir e, alan.
Kameranın arkası biraz, evet.
Evet, aynen öyle.
Ama bir süre sonra
Ben orada sanki daha rahatım. Burada da öğreneceğiz bakalım. Çok teşekkür ediyorum.
öğrenme devam ediyor üstad. Biz de yani profesyonel olarak.
Aynen öyle. Aynen. Aynen.
Evet, herkese çok teşekkür ediyoruz Parapoli'yi seyrettiğiniz için.
Çok sağ olun.
Ee, ve önümüzdeki haftalarda yine Mevlüt Soysal, Yusuf Dilaver ve farklı konuklarımızla devam edeceğiz. İzlemeye devam edin.